Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün biraz e, malum kış dönemi. Kış için e, böyle çok sık tattığımız içecekler üzerine konuşmak istedim bu sefer. İşte salep, sıcak çikolata, hmm, chai tea latte veya dönemsel olarak pumpkin spice, e, gingerbread, e, chocolate cookie, işte bunlar e, dönemsel olarak çok sık sattığımız içeceklerimiz. Bunlarla ilgili bir konuşma yapmak istedim. Ee, öncelikle e, salepti sıcak çikolata üzerine bir konuşma yapmak istiyorum. Ee, genelde bizim ülkemizde e, bu tarz ürünler şey oluyor. E, kahve harici ürün olduğu için ucuz ürünleri tercih ediyorlar. E, bunları yapmayın. E, daha kaliteli ürünler kullanmaya çalışın. Özellikle sıcak çikolatada fındık aromalı, yani bu Nutella'ya yakın hmm, tatlar yani e, tercih edilirse daha değerli oluyor. Ona çok dikkat edin. E, mesela soğuk sütün üstüne işte biz sıcak çikolatayı koyduktan sonra el çırpıcımız var. Önce el çırpıcısında çırpıp e, ondan sonra e, buhar çubuğunda işte hazırlıyoruz. Ve böyle yaptığımızda diye, diğerine göre topaklanma daha az oluyor. Kahve daha homojenize oluyor. Kahve diyorum. Çikolatamız daha homojenize oluyor. Bu sefer çok kaliteli bir ürün çıkmış oluyor. Ona çok dikkat edin. Ee, chai tea latte, salep, işte gingerbread, pumpkin spice, e, chocolate cookie gibi aromalarda da bunlar baharat tabanlı olduğu için bunların üstüne e, krem şanti ve onun üstüne tarçın eklediğimizde bu tarz tatları daha yukarı çıkartıyor. Bunu çok e, öneriyorum. Yani meslektaşlarıma da öneriyorum. E, müşterilerime de öneriyorum. Bakın, hani böyle yaparsanız daha böyle e, aromatik tatlar daha yoğun geliyor. Bunu e, yapmanızı eğer üreticiyseniz yapmanızı, e, tüketiciyseniz de talep etmenizi isterim. Deneyin. Farkı göreceksiniz. Görüşürüz.